Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir birlikteyiz. Bugün şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Süpürge atılmış, edilmiş. Bunlar satılıyor arkadaşlar bu şekilde bak. Güvercin için altına koyma, güvercinin altına koymaya saman diye satılıyor arkadaşlar bunlar. Sakın böyle internette falan arkadaşlar, çok azıcık bir kısmı 4-5 lira bir şey. Çoğu yerde satılıyordur yani. Sakın para vermeyin arkadaşlar. Süpürge bulun, böyle eski veya süpürge alın. Ne kadar ki bu süpürge, ucuzdur yani. Alın siz yapın, böyle basın. Çekin arkadaşlar. Bu uzun gelecektir. Bunu kopartırsınız. Evet, kümesimizin de sonu öyle böyle oldu arkadaşlar. Bu arada. Şimdi bunu zaten bükmüşüm. Bu ucundan vurdum kırılıyor arkadaşlar. Bu çivi gibi bükülmüyor. Komple bu kopacak, bu kopacak, bu kopacak uçtan. Bir de bu kopacak arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Dış dizaynı böyle bu şekilde. Bakın bu iki tane kontraplak tarzı parçayı da bu şekilde demirlerle birleştirdim arkadaşlar. Ek bir sağlamlık kattı. Böyle oldu. Havalandırmayı da sabit yaptım arkadaşlar. Efsane oldu. Kapımızı kolunu indirdik. Ama geri takacağım şimdi. Yer açmak için böyle koydum arkadaşlar. Birazdan gene takacağım kapımızın kolunu şeye. Alttaki şeye takılayım bir dakika. Şöyle bir. Heh. Böyle açıyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde arkadaşlar, çok güzel oldu. Folluklarımıza zaten bugün gündüzden kuşattık, nasıl bir şey olduğunu gördünüz arkadaşlar, kuşun nasıl durduğunu. Çok güzel, tam ideal bir takım kuş için. Yani 6 takım kuş çok rahat beslenebilecek arkadaşlar. Bu yeni yapmış olduğumuz kümesimizde. Bakın içine giriyorum. Arkadaşlar bu arada diyordum yani ben bir havalandırma. Yorumlarda yazın arkadaşlar siz. Oha, kümes öne çöktü. <laughs> Yokuşta arkadaşlar kümesimiz birazcık şey böyle şöyle arkaya ağırlık vereyim de ben de. <laughs> Bakın içten böyle arkadaşlar. Çok da karanlık olmuyor aslında ya. Yeni kümesi yapsın. <laughs> En aşağı yok. Kamerada net çekmediği için birazcık şey ama arkadaşlar.
Evet. Buraya ızgaralık gelecek. Izgaralık şu kadar bir şey. Buraya kadar falan gelecek arkadaşlar. Arada gene şu kadar bir şey mesafe artacak ızgaralıkla ilk folluğun arasında. Bak şuraya kadar. Buranın da aşağısına gelecek. 5,5 santim ızgaralık. Bu kadar bir açıklık var. Ay, açıklık demişim. Yani yükseklik var. Yerden yüksekliği böyle ızgaralığı kurtarıyor. Böyle yaptık arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre yaparım. Ben bu ışık şeyinin ideal olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar ışığın yeterli olduğunu düşünüyorum. <coughs> Tamam abi. Evet. Böyle oluyor arkadaşlar. Yani birinci folluklarımızdaki kuşlarımızı görebileceğiz. Dışına aldanmayın arkadaşlar. İçi de dışı da süper. Dediğim gibi ızgaralıklarımızı bekliyoruz. Bir de o yumurtamız tutmuş arkadaşlar. Çalkalamıştım. Bir tanesi tutmuş dediğim gibi bir önceki videomda. Efendim abi. Evet arkadaşlar. Böyle yaptık. Evet arkadaşlar, kapı kolumuzu söktük. Şimdi kümesimize bir gidelim.